Merhaba, bugün Karadeniz Ereğli'deyiz. Tolga abiyle birlikteyiz. Kendisinin Torres EVX bir aracı var, elektrikli araç. Bununla alakalı da internette, YouTube'da çok fazla elektrikli araç videolarının altında yorumlar oluyordu. İşte soranlar oluyor, nasıl bir araç, işte alanlar memnun mu vesaire. Tolga abi de bu aracı aslında ilk alanlardan olduğu için yaklaşık 10 aylık bir deneyimi olmuş durumda.
Evet, geçen sene Şubat'ta aldık. Şubat sonunda.
Biz de dedik ki hazır gelmişken bir video çekelim.
Evet.
Böyle daha önceki TOGG videolarında Metin Bey'le konuştuğumuz konuları birlikte konuşalım. Buradaki deneyim nasıl, bu araçla alakalı kullanıcı deneyimlerini dinleyelim dedik. Şu anda Tolga abiyi tanıyalım öncelikle.
Hoş geldiniz.
İlk defa görenler için.
Yani Tolga Çam, işte sıkı bir SsangYong kullanıcısıyım, öyle diyeyim.
Bir önceki aracı da SsangYong.
<laughs> Bir öncekim de SsangYong Korando. Elektrikli çıkar çıkmaz hemen buna terfi edelim dedik. İyi ki de yapmışız. Detayları zaten sonra konuşuruz.
Elektrikli araçların zaten en büyük avantajı şarjla alakalı. Daha doğrusu yakıt avantajı var. Burada da bir evden şarj ettiğinizde bir avantaj var. Bir de dışarıdan işte normal hızlı şarj istasyonlarından ya da normal istasyonlardan kullandığınızda orada daha pahalı bir ücret var. Burada Tolga abinin de aslında kendi yaptırdığı bir sistem var evine. Hem evi buna müsait, oturduğu yer. Bayağı, hatta bayağı iyi bir şey. İstanbul'da bu çok mümkün olan bir şey olmuyor aslında evlerde.
Yani
Burada direkt evin önünde bir şarj alanı var. Biraz dinleyelim bu şarj olayı nasıl oldu?
ya şimdi şöyle, bana herkes şeyi soruyor işte, nasıl şarj ediyorsun vesaire. Zaten arabanın 73 kW'lık bir bataryası var. Şehir içinde kullanıyorsanız, çok böyle hani İstanbul gibi bir yakadan bir yakaya gitmiyorsanız, böyle bizim gibi küçük yerlerde yaklaşık 20 gün falan yetiyor o şarj. Yani 80'den işte %15'lere falan gelmesi. 20 günde bir de gece bağlıyorum, sabaha şarjdan alıyorum. Ben şöyle bir şey yaptırdım. Normalde esasında bunlarla kendi orijinalinde verilen şarj aletini direkt prizine takıp şarj edebiliyorsunuz. Fakat onlar maksimum 2.2 veya 3 kW veriyor. Dolayısıyla şarj süresi çok uzuyor. Ben burada şeyi tercih ettim işin gerçeği. Birazcık daha şarj süresini kısaltayım. En azından akşam eve geldiğimde işte 11 gibi, 10 gibi takayım. Sabah 5-6 gibi de şarj bitsin istedim. Yani 5-6 saatte veya 7 saatte şarj bitsin istedim. O yüzden 32 amper 7 kW'lık bir şarj aleti aldım. 32 amper aldığınızda da hattınızda bir takım değişiklikler yapmanız gerekiyor. Onu göstereyim size. Bir kere bütün sistemi Şimdi bizim normal şebeke hattında kullandığımız sistem 16 ampere göre ayarlanmış. Eğer siz şarj cihazınızı 32 amperlik bir şarj cihazınızı ayarlamadan takarsanız şebekeyi yakarsınız. Gerçi ayarı düşürülebiliyor, 16 ampere de düşürülebiliyor. O zaman daha uzun sürede şarj ediyor ama ben şey yaptım, daha kalın bir kablo, 3x6'lık sanıyorum bir kablo. Ondan çektik. Sonra işte bütün şuraya bir kaçak akım rölesi koyduk. Bunlar hep 40 amper üzerinden koyuldu. İşte bunlar genelde normalde şehir şebekesinde 25 amper üzerinden çalışır. İki tane 40 amperlik gene sigorta koyduk. Bunun bir tanesi buradaki normal prize gidiyor. Hani akşam buradan bir şey alabilmek için. Bu da 32 amper şarj aletine göre bir priz. Üçlü priz. Şarj aletimizin de ucu böyle. Farklı bir şeyde kullanılmasın bu 32 amper diye. Sadece bu sistemi yaptırıyorsunuz. Dediğim gibi şöyle 3x6'lık bir kablo çektirdik direkt saatten. Tamamen 220 trifaze almadık. Trifaze aldığımızda teknik olarak daha farklı TEDAŞ'a bildirmeniz gerekiyor. Bir takım prosesten geçmesi gerekiyor. Trifaze aboneliği almanız falan gerekiyor dediler. O daha maliyetli işti.
Daha meşakkatli bir süreç.
Biz kendi saatimizden 10 metrelik bir kabloyla buraya çekim hattımızı çektik. Herhangi bir ısınma vesaire bir şey söz konusu değil. Hattı ona göre çektirdiğimiz için. Direkt 220 kullanıyoruz.
Bayağı temiz temiz işçilik olmuş burada şey olarak, yani böyle çirkin bir görüntüsü vesaire de yok. Çünkü şu tarz şeyler var. Bazen işte yorumlara yazıyor işte sitede örneğin bazı insanlar alıyor elektrikli araç. Yaptırmak istiyor, diğer site sakinleri istemiyor, işte o kablolar mı dolaşacak işte şeyin içinde ya da tehlikeli olabilir işte ne bileyim yangına sebep oluyor falan, bir ara şey videoları çok çıkıyordu ya, elektrikli araçlar şarj olurken yangın çıkıyor vesaire gibi.
Evet. İşte bu konuda tecrübeli birisine yaptırmak son derece önemli. Çünkü dediğiniz gibi kablolar vesaire doğru seçilmezse sitede sıkıntı çıkartabiliyor. Bu yüzden tamamen yetkili kişilere yaptırdık. Biz bunu geçen sene yaptırdık. Geçen senenin maliyetiyle işte 10 metrelik özel bir kablo çekildi. Gördüğünüz gibi 3 tane, 2 tane sigorta, bir tane kaçak akım rölesi var. Bir normal şeyi var. 220 çıkışı. Bir de aracın şarj aletinin kullandığı 220 çıkışı var. Bunun hepsi geçen sene bize 5000 lira gibi bir şeye mal olmuştu.
Gayet aslında uygun böyle bir şey için.
Yani şu anda efektif duruyor. En azından bu sistemle 7 kW alabiliyoruz. 2,5 kW değil, 7 kW alabiliyoruz.
Yani aslında 3 şarj süresini 3 kat hızlandırmış oluyor bu sistem.
Aynen. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şöyle bir şey göstereyim size cihaza.
Şimdi şarj aleti geliyor.
Cihazımız bu esasında bildiğiniz esasında bir nevi adaptör. Ben duvar tipi almadım çünkü dediğim gibi bunu 32 amperi 16 ampere düşürüp arada bir dönüştürücüsü var. Normal prize de takıp kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela size geldim. Eviniz müsait, sizin prize de düşürüp takabilirim.
Yani dönüştürücü var ucunda.
Tabii ucunda dönüştürücü var. Bir de buradan amperini düşürüyorsunuz.
O şeyi etkilemesin diye.
Tabii.
Bizim akımı etkilemesin diye.
Sizin akımı etkilemesin diye 16 ampere düşürüyoruz. O zaman 2.2 kW ile alıyoruz. Yani orada da ne oluyor? 16 saatte, 17 saatte falan tam şarj yapmış oluyor. Artık misafirliğe gidince ne yapalım? 16-17 saat <laughs> bekleriz. Yapacak bir şey yok.
Bu aslında şey için güzel bir şey.
<laughs>
Şimdi mesela yazlığınız var.
Tabii.
Sürekli o hani orayı sürekli kullanmayacağınız için oraya hemen tekrar bu sistemi çektirmekle uğraşmak yerine böyle bir dönüştürücü olduğu zaman oraya gittiğinizde hemen bir günde ya da işte yarım günde, sonuçta illa %100'e de şarj etmek durumunda değilsiniz.
Evet. Evet. Aynen.
İşinizi görecek kadar şarj etmenizi sağlar yani.
Tabii ki. Tabii ki. Yani bu bizim neticede dediğim gibi akşamleyin saat 12'de falan tak.
Bunun ücreti ne kadardı bu arada bu şarj aletinin?
Bunu ben alırken sanıyorum 9000 liraya falan aldım o zaman. Yani bu araçla beraber verilen değil. Dediğim gibi bir tık farklı şeyi de birazcık daha hızlı şarj etmesi. Buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Bir de ayarlar yapılabilmesi.
Evet. Gösterebilirim isterseniz. Göstereyim mi?
Olur, gösterebiliriz. Tabii bence böyle fosil yakıtta hiçbir zaman petrol ofisine gidip Türkiye'de en azından şey olayı olmadığı için kendimiz dolduralım falan. Böyle oyuncaklı da bir şey aslında. Tamamen tüm süreçleri kullanıcı kendisi halletmesi gerekiyor.
Ya evet.
Şurada şimdi takıyoruz.
Bunu böyle takıyoruz. Sonra ben bunu
Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Yok. Sadece
yani şimdi topraklama hattının yeterli olması gerekiyor. Neticede kaçak akım rölesinin olması gerekiyor. Onun dışında zaten sistem güzel kurulduysa ondan sonra dikkat ettiğiniz çok fazla bir şey yok.
Bence şey önemli olabilir. Şimdi mesela diyelim ki bu sisteme değil de evdeki prize bağlayacağız. Bunu araca takmadan oraya takmak lazım ki direkt buradaki ayarda çekmeye falan başlarsa şeye zarar verebilir.
Tabii ki.
Prizli sisteme. Yani diyelim ki bu sistemde değil, farklı normal bir prizde kullanacaksınız. Bunu araca takmadan önce enerjiye bağlayıp sonra ekran ayarlarından akım düşürmeyi yapmak lazım.
Evet. Şöyle yapıyoruz onu da göstereyim. Şimdi bakın bu 32 ampere ayarlı. Araca taktığımızda da şimdi benim aracın şarjı %100 olduğu için şarj etmeyecektir. Burada 7 kW görecektir tam. Şu anda 0 kW. Aracı takmadığım için 0 kW. Şimdi eğer şebekeye bağlayacaksanız bu 32 amperi şöyle menüye giriyoruz. Girdik. İşte function select, change current, ground projection gibi bir takım şeyleri var. Bu arada 32 ampere biz bir kere denk getirdik. Bir daha çok fazla kurcalamadık.
Devam edelim.
Yok, şöyle change current dediğimde bakayım bir diyeyim önce. Ya da uzun mu basacağız?
Evet. Şu anda 32 amper. Bakalım mesela.
Galiba aşağıdakine tek tıklayınca aşağı yukarı yapıyor. Uzun basınca şeyi seçiyor.
Bakın burada 6 amper, 8 amper, 10 amper, 13 amper, 16 amper. Mesela bizim şebekemiz maksimum 16 amper veriyor.
Hı hı. Bu klasik evler 16 amper oluyor.
Evet, bunu ayarladığınızda 16 amper ayarladığımızda artık buradan 16 amper ama 2.2 kW veriyor. Bakın buraya da 16 amper olarak yazdı. Şu anda ben bunu şehir şebekesinde kullanabilirim. Ama maksimum verebileceği de en fazla 3, 2.2, 2.5 vesaire o kadardır.
Şarj hızı yarıya düşmüş oluyor yani mantıken.
Evet.
Bu arada bu cihazların da birçok farklı markanın var, ben görüyorum. Hatta soranlar oluyor şey diye. İşte evde bu tarz bir sistem kurduğunu kullanabileceğim şarj cihazı önerir misiniz vesaire. Bu herhalde problemsiz klasik bir model.
Yani şöyle çok basit kullanımı olan, bunun herhangi bir Bluetooth'u vesairesi bilmem nesi yok. Ama Bluetooth'lu hani cep telefonunuzdan da ayarlayabildiğiniz uygulaması olan şeyler var. Ben bunu alırken o kadar teferruat yoktu. Mecburen bunu aldık ama bugüne kadar da herhangi bir sıkıntı yaşamadım işin gerçeği. Burada da zaten şeyleri var görüyorsunuz. Burada işte çıkartabileceği arızalar vesaireler falan var. Arkasından gösteriyor.
Şeyleri yazıyor.
Evet. Hemen bir senedir bunu kullanıyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. Gene bunu kapatırken önce sigortasını kapatıyorum. Sonra pilimizi çıkartıp yerine koyuyoruz.
Yani şimdi biz tabii anlatırken bunu böyle biraz daha detaylı yaptık ama normalde mesela kullanıcı olduğunuzda prize takıp araca takıp eve artık eve yatmaya, <laughs> oturmaya neyse çıkılıyor.
Hiçbir şey yapmıyorum. Prize takıyorum. Aynen öyle. Evet. Sonra eve çıkıyorum. Sabaha da dönüyorum, alıyorum.
Komplike bir şey pek yok aslında.
Evet.
Sadece detaylı dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var başlangıçta.
Bir de ilk başta daha insan işte acaba ayar doğru mu şöyle mi böyle mi diye şey yapar. Artık bir süre sonra
Bir kere ayarlıyorsunuz zaten.
Evet.
Araca da buradan enerji veriyoruz. AC enerji tek şeyi sökmemiz yeterli. Buradan bağladığımızda tabii
Girişini biraz gösterebilir miyim? Bir saniye.
bu zaten normal ev tipi şarjlar için, şu da hızlı şarj
Evet, buyurun.
evet.
için gereken kısım.
Bunu taktığımızda burada yeşil ışık yanıyor. Yeşil ışık yandığı vakit şarjı hazır anlamına geliyor. Şimdi bırakmayacak tabii. Böyle bir şeyimiz var.
Kilitliyor.
Evet, kilitliyor. Bunu bırakması için
Bu da mesela geldi çocuklar sitede oynarken çekip çıkarıp gitmesin diye.
ya evet. Arabayı açtıktan sonra veriyor gördüğünüz gibi. Arabayı eğer evet, siz yanında değilseniz otomatikman kilitliyor.
O da bir güvenlik mekanizması.
Ha, bunun bir farklı şeyi daha var, onu da söyleyeyim. Bu arabanın özel bir şeyi.
Evet, onu tutayım ben.
Arabada şöyle bir cihaz. Ben bunu şeyden aldım. Farklı bir markadan aldım. Arabanın orijinalinde yok.
Bu güzel bir şey bu arada.
Bu da tam tersi. Bunu gene buraya takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunu araca takıyorsunuz. Buradan normal kamp için 220 vesaire alma şansınız var. Mesela bir yere kampa gittiniz ya da ne bileyim evinizde elektrikler kesildi. Bunu takın.
Sonra bunu açtığınızda buradan normal 220'nizi alabiliyorsunuz. Tabii o zaman bu bakın gördüğünüz gibi yeşil yanmıyor.
Beyaz bir ışık yanıyor.
Morumsu bir ışık yanıyor.
Daha aynen. Biraz daha.
Buradan şu anda 220 çıkışı var demek anlamında. Bunu da yine şuraya bastırarak, şurada bir düğme var, çıkartabiliyorsunuz. Tabii kapımızın açık olması lazım. Kapımızı açalım. Evet. Buraya bastırıp çıkartamıyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Bir dakika, ben bunu çıkartmak için herhalde içeriden bir şey yapmak gerekiyor. Elektrikli araçların böyle bilmediğiniz şeyleri yaparken birazcık zorlanıyoruz. Şunu.
Nihat, ne düşünüyorsun bu teknoloji hakkında?
Bence çok güzel bir araç. Yani alışıldıktan sonra çok konforlu bir aslında hem yolculuk hem de deneyim sağlayabiliyor. Ben beğendim.
Gayet geniş.
Evet. Çok özellikle akşamları yani farları falan yanarken böyle uzaktan bakınca böyle bir canavar yaklaşıyormuş gibi.
Hı hı.
Çok cool duruyor gerçekten ve farklı bir tasarım var. Bence en çok öne çıkan yönü o.
Aynen.
Hani elektrikli araç olmasının yanında tasarım olarak da dikkat çekiyor.
Teknolojisi de iyi.
Kesinlikle.
Ya şu elektrik...
Yani şuradaki kapanış bile çok karizma.
<laughs> Evet. O sırada çıktı.
Evet, yani zaten biz çekememişiz, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Biraz bunu ilk kez kullandığım için biraz sert. Şuradaki dişlisi.
Henüz şeyleri...
Şuradaki butona basıyorsunuz, zıt diye bir ses duyuyorsunuz. O esnada kuvvetli çekmeniz gerekiyor. Yoksa bırakmıyor.
Ha, anladım. Orada bir ses geliyordu derinden.
Evet. Bunu da yerine koyalım.
Yani şu açılışa bakar mısın?
Bagajımız biraz doludur.
Çok tatlı.
Şimdi gördüm bagajımızı doludur.
Şöyle biraz mekanik aksamlarını da gösterelim. Şöyle bir kapama düğmesi var.
Şunu bile hala opsiyonel bırakıyorlar bazı arabalarda.
Evet.
Yani bu kadar yapıp şeyi ne onun adı?
Bu ayrıca şey de yapıyor.
Bagaj açma kapamayı opsiyonel yapmak.
Şimdi mesela biz buradan düğmeyle vesaire yapıyoruz ama anahtar içeride olduğu için onu yapmadım. Yaklaştığımızda da otomatikman kendisi açıyor.
Ha,
Ama onun şöyle bir handikapı oluyor. Bazen farkında olmadan yaklaşıyorsunuz. İşte o sinyali zamanında 3-4 kere sinyal veriyor. Zamanında uzaklaşmazsanız şak diye açıyor.
açmaya başlıyor.
Evet.
O zaman şeyi toparlamak gerekirse evden şarj olayını, şu anda siz burada evden şarjı çok rahat, sıkıntısız bir şekilde zaten yapıyorsunuz.
Benim oturduğum şey itibariyle öyle. Evet.
Aynen.
20 günde bir şarj ediyorum, öyle söyleyeyim.
Maliyeti ne oluyor şu anda bir tam şarjın yaklaşık olarak?
Yani yaklaşık 270 TL'ye falan mal oluyor şu anki fiyatlarda bana bir depo.
Ve onu 20 gün boyunca size yetiyor.
20 gün boyunca Ereğli'de kullanabiliyorum o zaman.
Yani bu boyutta bir dizel ya da benzinli bir araç olsa bir ayda ne kadar giderdi ki bilir yani.
Çok uygun. Yani herhalde 10 katı falan fazla olur gibi.
10 katını bile geçerdi bence bu arada.
Evet.
Evet.
Özetle
Özetle eğer evden şarj ediyorsanız, hani herkes şey soruyor ya, siz bunu her gün nasıl şarj ediyorsunuz? Her gün şarj diye bir şey söz konusu değil zaten. Bir de eğer kendi yerinizde, evinizde böyle bir şarj aleti kurma şansınız varsa, dediğim gibi 15 günde bir, 20 günde bir akşam yatarken prize takın, sabahleyin alın yani.
çok rahat.
Çok rahat oluyor.
Bir de şey avantajlı şimdi. Biraz daha hani İstanbul gibi değil de Anadolu'daki şehirleri düşündüğümüz zaman şehir merkezinde oturup şehir merkezinde iş yeri ya da işte mağazalar vesaire ihtiyacınız olan şeyler de oradaysa zaten kilometreler öyle çok uzun kilometreler olmuyor.
Tabii tabii.
Günde 100-200 kilometre yapayımlık bir şey olmuyor.
Evet. Evet.
İstanbul'da örnek veriyorum. Biz şimdi Nihatlara gidiyoruz. Şu an çekimi yapan arkadaşımız. Oraya gidip gelmek 30 kilometre tutuyor örneğin.
Evet.
Bunu böyle birkaç defa yapınca zaten 10 defa böyle bir işlem yapsan 300 kilometreyi dolduruyorsun.
İşte siz de o zaman 10 günde bir şarj edeceksiniz demek ki.
Aynen.
20 günde bir, 10 günde bir yani.
Ama o bile çok iyi yani. Evde olduğu senaryoda şey yapmaz, zorlamaz.
Evet.
Şimdi de şarj uygulamaları kısmını konuşacağız. Çünkü biz Metin Bey'le baktığımızda birçok uygulama var ve bunlar için hepsine üyelik oluşturmanız gerekiyor. İşte yol üstünde şu var, bu var. Hangi istasyonu görürseniz ona bir üyelik yapmak gerekiyor. Bir ortak kullanım uygulaması vardı bahsedilen. Onu da Tolga abi denemiş. Onun da nasıl çalıştığıyla alakalı bir yorumu var.
Ya şimdi şöyle, bir kere bu aracı aldığınızda, yani elektrikli bir araç aldığınızda bu uygulamaların tamamını ne olursa olsun cep telefonunuza indirmeniz gerekiyor.
O kısmı soralım. Aynen.
Ve kayıt olmanız gerekiyor. Ki aksi bir durumda şöyle oluyor. İşte enerjiniz bitiyor, şarj etmeniz gerekiyor. Gidiyorsunuz orada kayıt için bir müddet, bir süre beklemeniz gerekiyor. Zamandan tasarruf etmek için siz aracı aldınız. İlk işiniz mevcut Türkiye'deki bütün şarj istasyonlarına kayıt olacaksınız. İkincisi, dediğiniz bir ortak kullanım yapan bir program var. Doğru. Fakat o programda da yine programın içinden ilgili yerlere kayıt olmanız gerekiyor. Yani o program sadece size şeyi sağlıyor.
Hepsini bir arada görmeyi sağlıyor.
Evet, hepsini bir arada görmeyi sağlıyor. Görüyorsunuz. Hadi şarj edeyim dediğinizde diyelim ki daha önce kayıt olmadığınız bir yer, yine o program üzerinden kayıt olmanız gerekiyor. Dolayısıyla hani size çok zaman tasarrufu ilk etapta sağlamıyor. Dediğim gibi ilk etapta siz kaydınızı bütün firmalardan yaparsanız sonrasında o programı da kullansanız veya direkt şarj edicilerinin programını da kullansanız herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tabii şarj süreleri zaman zaman değişiyor. Her zaman hızlı şarj diye gidiyorsunuz. Orada kaç tane araba olduğuyla alakalı. Çünkü 180 kW'ı diyelim ki iki araba var.
4'e bölüyor, 2'ye bölüyor.
4'e bölüyor, 2'ye bölüyor. Bu sefer sizin aldığınız pay da düşüyor. Hani kalabalık olması esasında altyapının yetersiz olmasından kaynaklı. Sizin alacağınız enerji de 180 yazmasına rağmen 60 olabiliyor, 45 olabiliyor. Buna da çok fazla takılmamak lazım. Bu işin doğasında var çünkü bu.
Bir de burada en önemli olay, ben şey yaşamıştım. Arabayı aldık, bir ay sonra biz işte 800-900 kilometre bir yola çıkalım dedik. Ki ama amacımız da oydu. Yani seyir yapalım ve uygun ekonomik seyir yapalım. İstediğimiz yere gidelim diye bu arabayı aldık. Kimisi şey diyor, ya bu arabalar şehir içi arabası, uzun yola gitmez. O zaman ben bunu niye aldım? Uzun yola gideceğim ki hem hesaplı gideceğim hem keyifli gideceğim.
Ki menzili de çoğu arabaya göre dediğim gibi çok uzun.
Evet. Şimdi yolda giderken o programı açtık, hepsini gösteriyor böyle mavi, yeşil, kırmızı şeyler var, istasyonlar var. Gideceğimiz yolda Konya yoluydu. O zaman bir sene öncesinden bahsediyorum. Bu kadar şarj şeyi yoktu. Aa dedik ne güzel bir sürü şey var, hadi gidelim. Hep kırmızılar var. Ben o kırmızıları bir marka sanıyordum. X bir markanın şeyi sanıyordum. Girdik Konya yoluna. O bir sürü var kırmızı. Bakıyorum. Meğersem kırmızı aktif değil ya da arızalı anlamına geliyormuş. Tamam yapılmış, kurulmuş ama henüz enerjisi verilmemiş. Dolayısıyla biz o yoldaki kırmızılar var diye böyle gönül rahatlığıyla o yola girmiştik ama bayağı stresli bir yolculuk oldu. En son neyse otoban dışına çıkıp orada bir yerde yeşil ya da maviyi denedik. Buradan şunu söylemek istiyorum özellikle. Yani o renklerin ne anlama geldiğini de bilerek yola çıksınlar. Benim gibi kırmızı bir markanın kırmızısı derlerse yolda kalabilirler. Çünkü kırmızı arıza demekmiş.
Biraz şöyle bir durum var. Bence bizde şimdi mesela bir şey aldığım zaman ilk yaptığım şey kullanım kılavuzunu çöpe atmak oluyor ya.
Aynen, evet. Biz de yaşayarak öğreniyoruz, deneyerek.
Bu arabada da o kısımları da konuşacağız biraz. İşte bir şey yapmak istiyorsun, yapamayınca böyle daha çok kurcalamaya başlıyorsun. Orasına basayım, burasına basayım. Bir şeyler daha da karmaşıklaşıyor. En sonunda burada bir problem vara geliyor konu ama aslında yine problem araçtaki şeyde değil, sistemde değil, onu doğru kullanamıyor olmakta oluyor.
Evet.
Bu uygulamalar kısmında da aslında böyle hani zaman kazanmak için gerçekten hani o sunacağı avantajdan doğru bir şekilde faydalanabilmek için yine kanala gelen bir yorumda vardı. İşte bir Ankara'dan birisi mesela, ben aracımı aldıktan sonra evde otururken 15-20 dakikada tüm uygulamaları indirdim.
En güzeli o zaten, evet.
Hepsine üye oldum.
Evet. Hiç sıkıntı Aynen.
Böylelikle gittiğimde hiç problem yaşamadım dedi.
Evet.
Bence de olabilecek en tabii bu arada çok fazla da farklı farklı markalar var. Şey olayı güzel olabilir. Yani şöyle bir işte etrafındakilere bakıp zaten belli başlısı öne çıkan şeyler olmaya başlamış. Nasıl ki bugün hani Petrol Ofisi, Shell, BP artık o da Petrol Ofisi oluyor. Hani bunların hepsi her ilde vardır kafasıyla gidiyorsun. Bunların elektrikli araç şarjına da benzer şeyler var.
Evet. Var.
Sanırım ZES, Astor falan gibi şeyler.
Bazı lider firmalar var. Astor, Trugo vesaire.
Aynen, Turgo.
Bunlar.
Bunlar her yerde var. Buna bir üye olmak lazım. Ama ondan sonra örneğin bazı yerlerde yerel petrol ofisleri olur ya. Gidip onları olmaya belki başlangıçta gerek yok.
Ya şimdi az evvel de söyledim ya, planlı olmak gerekiyor. Uzun yola çıkacaksanız nerede duracağınızı planlayacaksınız.
Aynen.
Zaten planladığınızda o duracağınız yerde hangi markanın şarj istasyonu var belli.
Evet.
Onu indireceksiniz. Bu sizin yola çıkmadan basit bir şey, yapacağınız bir şey.
Basit bir şey aslında. Yani bir 10 dakikalık evde uzanırken böyle 10 dakikalık bir işlem yapıp yolda yarım saat Bile kazanma şansınız olabilir yani.
Evet. Evet. Aynen öyle. Evet.
Ki o da neredeyse, çünkü şarj etmek için bekleyeceksiniz, üye olmak için bekleyeceksiniz.
Evet.
O sırada insan zaten bir an önce yapmak istiyor.
Strese giriyorsunuz bir de. Evet, evet.
Yolda şey varsa bile, yolcu ekstra insan varsa bu sefer bir tane video çıktı ya şey diye işte Ankara'dan İstanbul'a 8 defa şarj ediyor falan.
Evet. Niye olmadı, niye olmadı vesaire.
Öyle bir şey yaşamamak için önden bu işleri halletmeniz gerekiyor diyelim.
Evet.
Şarj konusunu böyle kapatalım.
Evet. Evet.
Devamında yine araçla alakalı deneyimlerinizi dinliyor olacağız.
Hadi bakalım geçelim.
Hadi gidelim.
Evet.